Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci partına hepiniz hoş geldiniz.
Benim bu şapkam da ben e, timsah avına gittik biz. Timsah, timsah şeyine gezintisine gittik.
Timsah avı ne ya? <laughs> Arkadaşlar timsah gezisi üç hafta önce geldi, hala çıkartmamış bilekliği.
Çıkartmam abi. Çok güzel anılarım oldu. İnşallah sizin de bu şekilde geldikten sonra anılarınız olacak. Gezeceksiniz abi. Emin olun, buraya geldikten sonra işiniz hallolacak. Gezeceksiniz. Hayat size de gülecek kardeşim. Oturup klavyeden boyuna sallamayacaksın. Bu sefer kendi hayatına bakacaksın.
Evet
Diyeceksin ki ben bugün nereye gideyim? Ben bu parayı biriktirdim. Ben bu parayla ne yapayım? Zaten paranın alım gücü yüksek. Bir araba kiralayacaksın arkadaş çevrenle. Abi gezeceksin, eğleneceksin. Artık sıra sizde. Gün orkların günü. Yok. Yok şaka olmadı.
arkadaşlar siz yeter ki kendinize güvenin. Sizin yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bakın burada o kadar insan tanıyoruz ki, o kadar insana hani baksanız kafa olarak gerçekten öyle insanlar da var maalesef. Kafa olarak böyle hiç beklemediğimiz kötü kafalar ama neler yapıyorlar yani onlar yaptıysa siz de yaparsınız diyeceğim.
Harbi ne boş adamlar var burada. Bir bilseniz var ya.
Yani var arkadaşlar maalesef hani eğitimsiz ama bir şeyler yapmış o kadar insan var ki bunlar, yani siz sadece kendinize güvenin arkadaşlar. Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Lütfen kendinize güvenmenizi istiyorum. Hiç umutsuzluğa kapılmayın. Biliyorum bazen çevreden dolayı, ne bileyim yaşadığınız yerden dolayı olabilir. Böyle motivasyonunuz düşebiliyor. Olumsuzluğa kapılabiliyorsunuz, hayal kırıklığına, ama siz arkadaşlar kendinizi, kafanızı soyutlayın. Bubble'ınızdan çıkın. Yapacağınız şeye odaklanın.
Kafaya koyuyorsan yaparsın abi. Ben oraya gideceğim diyorsan bir şekilde gidersin. Avustralya'ya da gidersin. Kanada'ya da gidersin. Her yere gidersin. Ki Kanada'da şu an dil eğitimi almak daha kolaymış bu arada. Ve orada direkt çalışma izni de veriyorlar.
Ya evet arkadaşlar, biz size şunu demiyoruz.
Benim bildiğim kadarıyla.
Hadi çıkın kesinlikle Amerika'ya gelin demiyoruz. Biz size diyoruz ki hayallerinizin peşinden koşun. Biriniz belki abi Yeni Zelanda'ya gidebilirsiniz, Avustralya olabilir. Yurt dışına çıkmanızı neden istiyoruz? Vizyonunuzu geliştirmenizi istiyoruz. Farklı yerler görün. Çünkü bakış açınız değişiyor, kafa yapınız değişiyor. Olaylara daha güzel bakıyorsunuz, daha güzel eğitimler alabiliyorsunuz. Farklı insanlar, farklı kültürler tanıyorsunuz. Bunlar hep sizin gelişmenizi sağlıyor arkadaşlar.
Ondan sonra road trip yapıyorsunuz kardeşim.
Biz evet.
Geziyorsunuz. Florida senin, Texas benim, Kaliforniya senin.
Bizi seven insanları biz de çok seviyoruz ve kendilerini çok çok geliştirmelerini istiyoruz. Ve bunu yapmak sizin elinizde arkadaşlar. Her şeyi çok kolayca yapabilirsiniz. Lütfen sadece inanın, inanmaya devam edin.
Çünkü Oğuz mesela yurt dışına çıkmadan önce aynı böyle senin gibi böyle evde oturmuş şu an sıçarken izliyor adam bizi, tamam mı? Ya da genelde yemek yerken izliyorlar. Bak geğirdi orada bir tanesi. Oğuz da mesela sizin gibiydi abi.
<laughs>
Böyle şişman, South Park'taki Cartman gibi bir adamdı. Böyle sağa sola küfür eden boyuna, işte klavyeden sağa sola sallayan bir adamdı. Sonra buraya bir geldi, benle bir tanıştı. Anıl Güler'le hayatı değişti. Bak benle hiçbir alakası yok. Ben geldiğimde zaten Oğuz olmuştu. Bu Oğuz'un olmasının en büyük nedeni Amerika'da olması. Adam bir şekilde tutunmuş, uğraşmış ama ben biliyorum ki bu çocuk ne şartlarda, yani sen bir ara hatta siyahi bir abiyle şey Genk mahallesinde kalıyordun.
Evet ya.
Ben o evini bilirim Oğuz'un. Ondan önce böyle leş gibi ayak kokan böyle Brezilyalı çocuklarla kalıyordun dil okulunda. <laughs> Lan onlar neydi ya? Şimdi de mesela o çocuk kendi evinde, kendi huzurunda, Mutluluğunda. Yani buldu yolunu yani.
Sürü.
Oğuz bile buldu yolunu yani. Sen var ya neler yaparsın. Adam evinde oturuyordu.
Evet.
Geldi bir şekilde yani aldı vizemize bir şekilde orada görüştü. Hay may dümenden. Ben yok date'ler mate'ler. Şimdi burada manita kesiyor.
Anıl, şu an çok mu samimiyiz?
Şu an var ya şu an şu, şu abi şu kafeye baksana hepsi kız.
<laughs>
Bak bir döndür, hepsi oturanların hepsi kız.
Arkadaşlar şimdi size döndüreceğim çünkü herkes bize bakıyor.
Gençler Afganlar buraya da gelmiş.
Böyle bir şey olamaz.
Bakın Afganların hepsi burada.
Bakın kız bize bakıp nasıl gülecek şimdi.
Gülmedi.
Güldü. Gördün mü? Güldü.
Oğlum böyle bir şey yok. Bir tane erkek yok. Girmeye korktum oraya.
Şöyle el etsem... <laughs>
Şimdi bildiğiniz üzere sevişmeyi seven bir toplumuz.
Ya oğlum nereye giriyoruz biz? <laughs>
O yüzdendir Oğuz buradan çıkmıyor. Hep burada. Yeni yeni arkadaşlar ediniyorum. Date videoları çekiyorum ayağına. Aslında tamamen size örnek olmaya çalışıyor. Sizin çakralarınızı açmaya çalışıyor. Başka hiçbir art niyeti yok. Art niyetli düşüncesi yok Oğuzcuğumun. Ama şunu söylüyorum, biz de ilk geldiğimizde sizin gibiydik abi. Elde avuçta beş kuruş para yok. Ben büyümüşüm. Ben bir yerlere gelmişim. Road trip yapıyorum. Sürekli sağa sola gidiyorum. Yanıma adam alıyorum üç beş tane. Ben. Yani böyle bir şey olamaz. Daha otuzumuzdayız ya. otuzumuzdayız ya. Dünyayı gezmediğimiz kaldı. Şimdi sırada zaten başka ülkeler var.
Evet.
Oralara da gideceğiz.
İnşallah birkaç seneye.
Az kaldı. E biz yapıyoruz abi. Ne farkımız var? Hiçbir farkımız yok. Sadece biz bir de ekstra YouTube yapıyoruz işte. Böyle kanallar falan işte merhabalar kanalıma hoş geldiniz falan gibi böyle klişe laflarımız var kardeşim.
Ya arkadaşlar şundan yüz sene sonra hiçbirimiz hayatta olmayacağız ya. Yapabiliyorken bir şeyler yapın. Şöyle sağlığınız yerindeyken, aklınız çalışıyorken bir şeyler yapın arkadaşlar. Otursanız da zaman geçiyor. Bir şeyler için uğraşsanız da zaman geçiyor.
Boyuna baba oturuyoruz. Yok oyun oyna. Yok benim işte yeni ekran kartı almam lazım. Yok baba işte bana yeni telefon. Lan oğlum boş verin bunları ya. Ekran kartını yiyeyim ya. Boş ver ya. Oturup takılıyorlar boyuna bütün gün bilgisayarda. Ak ya, hayat dışarıda. Hayat sokakta. Kızlar dışarıda. Erkekler dışarıda.
Gelin arkadaşlar, gidin oyunculuk okuluna gidin.
Yeni
Bakın oyunculuk okulu sizi felaket geliştiriyor. Oyuncu olmak istemenize gerek yok.
flüt çalın baba. Yan flüt, ork, piyano.
Müzik aletiyle uğraşın, bir şeyler yapın.
Bir şey yap ama yani. Bir şey yap ki hayatta sana versin bir şey yani.
YouTube yapın. YouTube yapın, bırakın insanlar sizin hakkınızda kötü yorum yapsın. Bakın o bile güzel. Bırakın kötü yorum yapsın.
He ona da alışıyorum bir yerden sonra.
Alışıyorsunuz.
Sallıyor durduk yere.
Yani kendi yapabiliyorsa yapsın sizin yaptığınızı. O illa bu klavyeden kötü yorum demek değil. Siz Amerika'ya gideceğim dediğinizde belki sizin enişteniz, belki yengeniz size diyor ki ya ne yapacak bu çocuk Amerika'da, bu çocuk daha o da odasından çıkamıyor falan diyecek yengeleriniz, enişteleriniz, teyzeleriniz, amcalarınız, halalarınız olabilir.
Kaybolun sen yapama ya. Sen ne işin var?
Bırakın onları ya arkadaşlar.
Kayınço?
Kayınço olabilir.
Kayınço da oluyor değil mi?
Doblosunu kaza yapmış olan enişte olabilir. Arkadaşlar bırakın, onlar ne yapmış ki size laf ediyor.
Kaza.
Lütfen dinlemeyin arkadaşlar.
Onlar onlar memleketinde kalmış. Anadan babadan tarla kalmış baba onlara. Onlar bir şekilde yolunu bulmuş. Devlet o zamanlar çünkü böyle internet internet yok. Şimdi insanlar gözünü açtı. Maymun gözünü açtı. Bakıyor. Anıl'la Oğuz orada takılıyor baba. Geziyor. E biz de niye yapmayalım diyor haliyle.
Ama bunu düşünmek yetmiyor. İcraata geçmen lazım. Abi buralarda var ya, şuraya oturalım diyeceğim de.
Ya burada arkadaşlar bir video çekilmiyor adam akıllı ya.
Ben bunu al.
Nerede otursak ki?
Yani. Oğuz şu kızla konuşsana. Bak oturduğun sandalye var ya, o oturduğun sandalye, o gamer sandalyesi. Bir de başımıza hepsi gamer oldu. Hepsi gamer sandalyesi alıyor. Biz abi böyle taburede oynuyorduk la, Age of Mage of Counter'ı mantırı. Tabure tabure arkamıza yaslanamıyorduk. O zamanlar çünkü böyle yaygın değildi bu tür şeyler. Abi oturduğun yer sararmış sararmış. Kalk oradan. Kalk.
Bubble'dan çık.
Bubble ne lan?
Balon. Kendi balonundan çık.
Evet.
Dışarıya yönel.
Patlat onu.
O bubble'ı patlat, oradan çık ve yapmak istediğini yap.
Çünkü yapacaksın. Adama şey demiyoruz ki, atomu parçala demiyoruz ki. Adama dediğimiz şey, kardeşim kalk bir şey yap. Ama bir şey yap. Ne yaptığının bir önemi yok. Yap. Ondan sonra zaten istemsiz bir şekilde bir bakıyorsun istediğin şeye ulaşmışsın. Ama sürekli bir de soru soruyorsunuz, tamam mı? Abi Amerika'ya nasıl gelirim? Bak bu soruyu bir unut. Amerika'ya nasıl gelirim? Böyle bir soru yok. Amerika'ya nasıl gelirim diye bir soru yok ya. Çünkü bunun cevabı belli. Oradan ne yaparım var.
Ya şimdi bunu soran, ben neye e, okey olmuyorum biliyor musun?
Tamam mı? Ne yapsam var. He.
Bunu sormadan önce çocuk hiçbir şey araştırmamış.
He.
Hiçbir şey yapmamış.
He.
Gidip bir acenteyle konuşmamış, internetten araştırmamış. Direkt her şeyi bazen bizden bekliyorlar. Ama abi sen bir git acentayla konuş, internette araştır, onu yap, bunu yap. Tıkandın, hiçbir yerde soru bulamıyorsun. Bak emin ol Anıl da cevap verir, ben de cevap veririm, o da cevap verir. Vermiyorsak kendi ayıbımız.
He bir de bazıları şey diyor. Ya bu Amerika'da olanların hayattaki tek başarısı Amerika'ya gitmeleri. Doğru ama. Öyle istiyorsan öyle de.
Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar.
İnsanın perspektifine göre. Ya zaten yukarıda bir adam olsa öyle bir şey demeyecek. Anlatabiliyor muyum?
Mesela öyle diyen bana da geldi kanka.
Öyle diyen he, çok oluyor yani, biliyorsun.
Tek başarın ama ya bilmiyorsunuz burada neler yaptığımızı. Anıl da konuşmuyor, ben de konuşmuyorum burada yaptığımız şeyleri, bileyim zaman zaman başardığımız şeyleri. Çünkü biz YouTube'u biraz eğlence olsun diye yapıyoruz, biraz size faydası olsun diye yapıyoruz. Her şeyi konuşmuyoruz.
Vallahi Vallahi ben eğlence için yapıyordum.
Çünkü
Sonradan profesyonel bir boyuta geçti. Çünkü biz de eşek değiliz yani. Bize de geliyor bir şeyler kardeşim. Biz de dedik madem öyle bir teklifler var, bir şeyler var. Biz de bunları değerlendirelim. Ben onları daha sonra göreceksiniz inşallah.
evet.
Çünkü bir şey olmadan anlatmak istemiyorum. Oğuz'un da kafasında bir şeyler var. Çünkü burada sürekli her gün biz bir şey düşünüyoruz. Her gün bir şey yapalım diyoruz. Yani sen de aynı şekilde bilen biliyor abi. Lan ben günde üç dört saat falan uyuyorum. Çünkü uyanıyorum. Şu vardı diyorum.
Evet.
Hani kafa hep dolu. Böyle yatayım on saat uyuyayım falan. Bende yok yani. Hala yok. Hani buraya geldim, işte bir şeylere ulaştım, iki dolar kazandım falan. Hiç alakası yok.
Yani arkadaşlar video çekmediğimiz zamanlarda yirmi dört saat herhalde yatıp uyuduğumuzu düşünenler varsa öyle bir şey yok. Hakikaten çok az uyuyoruz sürekli. Anıl bir şey görüyor, şurada stand-up var hadi gidelim. Ben tiyatro görüyorum hadi gidelim. Bak şurada şu meeting, şu network var. Angelina Jolie network veriyor, ders veriyor hadi gidelim. yüz dolar hemen alıyoruz. An- Angelina Jolie'yi dinlemeye gidiyoruz.
Şurada manita var, hemen arkadaş olalım.
Kadın bir saat neler anlatıyor. Ne bileyim oradan geliyor. Quentin Tarantino'nun network'ü oluyor. Arıyoruz birbirimizi, gidiyoruz. Onu dinliyoruz bir saat. Bunları videoya çekmiyoruz diye, anlatmıyoruz diye. Hani şey değil, bize çok şey katan şeyler yapıyoruz.
Çekemiyoruz kardeşim.
Ve çok mutluyum ben. Hani kendimizi geliştirdiğimiz için çok mutluyum. Aynı kafa yapısında.
Yani daha tabii yolun, daha yolun başındayız tabii.
Tabii ki aynen. Elimizden geleni yapıyoruz.
Yani neler var?
Neler var? Neler var neler var yani daha yapılacak neler var. Siz de bir şey yapın. Çünkü o yaptığınız bir şey hemen bitecek, ulaşacaksın. Sonra hemen ikinci ulaşma evresi. Hemen başka bir şeye ulaşacaksın. Sen dayanamıyorsun, git bir konuş bir tanesiyle Allah'ını seversen.
Hayır. <laughs>
Şöyle bir şey var abi, bu Amerikalıları, Amerikan toplumunu bir şey zannetmeyin. Biz burada böyle bir şeyler yaptığımız zaman hemen tribe girip ya bunlar da işte gitmiş oranın Suriyelisi olmuş falan böyle düşünmeyin. Yani kendinizi, kendi toplumunuzu, milletinizi bu kadar düşük görmeyin. Şunları da gözünüzde abartıp durmayın kardeşim. Burada adamlar, kızlar özellikle barda eğer tuvalet kuyruğu uzunsa duvara işeyen adamlar.
Ay evet ya, denk geldik.
Kaç kere başına geldi değil mi? Ya bunu, bunu yapan da bunu yapan da bunlar, tamam mı şimdi?
Denk geldik ya.
Ben burada herhangi birinin, biz şu an bunu videoyu çekiyoruz ya, burada herhangi birinin böyle rahatsız olduğunu görsem ona göre konuşurum. Ama kimsenin kimse umrunda değil zaten. Çünkü herkes olayların farkında, herkes kendi hayatında.
Ya hayır, şimdi şöyle bir şey oluyor kanka. Sen de biliyorsun.
Bunlar bazı tipler bayılıyor abi Amerikalıya. Yani götünü yalayacak. Ya abartmayın. Buraya gelen adam da hiç kimsenin bir şeyin Suriyelisi olduğu falan yok. Emin olun yani.
Gece gidiyorsun abi, çıkıyor fıstık gibi kız, Amerikalı kız, sana işediği şişeyi atıyor.
Hı hı. Evet.
Anladın mı?
He ya.
Hani bunu başka birisi yapsa, kız yapınca aa ayıp oluyor en fazla.
He ya.
Ya da aa kulluğa bak diyor, hiç çekinmiyor, utanmıyor diyor.
E tabi.
Sen yapınca tabii ki böyle bir şey yapmıyoruz da yani.
Aynen, sen yapınca kötü oluyorsun ama işin kötü tarafı da yani sen yapmıyorsun zaten. Senin toplumun gözünde hemen sen çok kötü oluyorsun. Hemen kendi yani seni izleyen adam senden nefret etmeye başlıyor.
Yani evet.
Niye? Ne oldu? İşte dışarıya elma çöpe attım. Lan demek ki bunu yapıyor adamlar. Oradaki o sincap yesin diye yapıyor. Şey düşünüyor adam. Bu adamlar işte orayı kirletiyor, rezil ediyor. Bizi şöyle şöyle yapıyorlar. Ya öyle bir şey yok. Ölüp bitmeyin kardeşim şunlara.
Hayır, hiçbir insana tabii ki ölüp bitmeyin ama arkadaşlar bu burada ülkemizi o kadar, o kadar, o kadar güzel temsil ediyoruz ki yani size şöyle diyeyim, bizle tanışan bir insan, ben duyuyorum yarın öbür gün gidiyor Amerikalı arkadaşına diyor ki ya Türklerle tanıştım, ne kadar mükemmel bir insanmışsınız bana da diyor mesela.
Bir öyle bir ekol var abi. Amerikan ekolü var. Öyle bir hastalık var bu bizim memlekette.
Yanlış mıyım kanka?
Ben Uber'den kaç tane adam yolladım.
Ortama.
Türkiye'nin doları benim sayemde yedi seksen şu an.
Evet. Bir, ben Kristi bak.
dokuzdu, ondu yoksa.
Kanka Kristi diye bir kız, Türkiye'yi o kadar anlatmışım ki yedi kişi Türkiye'ye gittiler. Bodrum, Kapadokya, Çeşme, Alaçatı, oradan Yunanistan'a geçtiler. Altın üstüne getirdiler Türkiye'nin. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu
Ama işte oradan izleyince hemen yanlış anlıyor. Yok şöyle yapıyorsunuz, rahatsız ediyorsunuz. Oğlum rahat olun. Rahat olun. Yok öyle bir şey. Yok arkadaşına takılıyorsun. Yok onun boyu kısa diyorsun. Şöyle lan yok yok rahat olun. O da o da rahat. O rahatlığa kavuşmasak, ben o insanın ailesiyle falan görüşmesem, o samimiyette olmasam ben burada kimseye bir şey demem kardeşim. Senle sana bir şey demiyorum diye tribe girme. Çünkü o düşüncede olduğun için sen zaten hiçbir zaman benimle aynı masada oturmayacaksın. Senin de kendi arkadaş çevren olacak. Buraya gelirsin ya da Türkiye'de olur ya da böyle gelene geçene küfür edersiniz falan filan. Böyle bir hayat seçme kardeşim ya. <clears throat> Beğenmeyi seçin, bir şey olmaz.
İnsanlar beğenmeye, beğenmeye, beğenilmeyecek hale geldi. Önce şu tabuları yıkın, insanların iyi olduğunu bilin. Ondan sonra adımınızı atın. İyi olmayan insanla muhatap olmayın. İyi olmayan insanın videosunu izlemeyin. Yorum atma zahmetinde bulunmayın. Sayfalarca yazı yazıyorlar abi. Lan adam gelmiş işte. Mesela düşün, sen şimdi evinde oturuyorsun. Geldin buraya. Bir şeyleri başardın. Tık kredi çektin, babandan aldın falan filan. Burada bir şekilde yolunu buldun, çalıştın, dil okuluna gittin, İngilizce öğrendin. Dedin ki bir hani Anıl abinin bir videosuna çıkayım. Abi bir çıkıyorsun, insanlar başlıyor küfür etmeye, sallamaya. Tamam mı?
Evet.
E, o adamın hadi biz alıştık artık da moral bozma, insanı aşağıya çekmede bir numarayız.
Mesela.
Cehennemde bütün kazanların, bütün milletlerin zebanisi varmış. Bizim Türkiye'de yokmuş. Niye? Zaten kaçmaya çalışanın hemen bizim toplumdan biri aşağıya çekiyormuş bacağından tutup. E şimdi o aşağı çeken adam zaten buraya gelmiyor, merak etme. Orada arkadaş çevresini kuruyor, vala vala vel vala dolanıyor. Sağa sola küfür ediyor, o kötü bu kötü dolanıyor. Buraya gelen adam bir şeylere aşmış adam. Siz de gözünüzü seveyim, o bir şeylere aştığınızın ispatını yapın. Ondan sonra Teksas'a mı gidiyorsun? Florida'ya timsah avlamaya mı gidiyorsun? Ne yapıyorsan yap kardeşim. Ama biraz daha olumlu bak. İnsanlar gözük yani öyle kafanızdaki kadar başarısız değil yani insanlar.
Evet arkadaşlar bakın. <clears throat>
Ulan biz master yaptık, bir kişi tebrik ederim demedi la bana.
Videoya vid
Kolay sanıyor. Yaptım ya hani o kadar. Ma e, Anıl master yapmış o kadar.
Evet.
E, yapmış işte. Yap götün yiyorsa.
Videolara çıkan konuklarımıza da bu kadar çok linç etmeyin. Bak kızın psikolojisi bozuldu, video çekmiyor.
He ya, ayıptır ya.
Lena'ya arkadaşlar neler neler yazıldıysa kız dedi ki Oğuz dedi çok özür dilerim ama ben artık YouTube'da yokum.
Ya abi.
Kendimi iyi hissetmiyorum yorumlardan dolayı. Kız ne yaptırdıysa yaptırdı.
Oğlum senin o arkadaşın vardı ya Gigi.
Gülş...
Dünya dislike rekoru kırdın kardeşim.
Aynen. Ya o yine çok takmıyor da Lena takmış abi kız yani.
Yani.
Kıza neler neler yazdılar. Estetiğiyle ilgili. Kız yaptırmışsa yaptırmış abi. Beğenmiyorsan beğenmedin. Niye kıza tutup da moralini bozmak için yorum yapıyorsun? Yorum yazanlara, kötü kalpli insanlara söylüyorum.
Yani.
Herkes üstüne alınmadığını biliyorum.
Ya onlar o pis ellerini insanlardan çekmesi lazım.
Evet.
Bana halen da İngilizcesi kötü, yok oraya gitmiş şöyle böyle. Bana da diyen bir sürü kişi var. Bir sürü oluyor. Kendini komik mi zannediyorsun? Lan daha iyisini yap. Keşke yap, ben de izleyeyim ya. Tamam kötüyüz. Heh, mutlu ol. Heh. Lan niye gelip yorum yazıyorsun? Kötüyse ben kötü biri göreceğim, bir de gideceğim ona yorum yazacağım. O zaman ben yükselemem ki. O zaman ben ulaşmak istediğim hiçbir şeyi hak edemem ki. Şunları bir aş, yani illa buraya gelince mi aşılıyor bunlar? Orada aşın, aştıktan sonra gelin. Ama aşın, bir şeyleri aşın, bir şeyler yapın. O evde oturan adam zihniyeti abi. Kahveci, o eskiden dedelerimiz kahvede otururdu ya.
Hı hı.
Hani o bir kültürdü değil mi? Yaşlanırdı adam, ölmüş, anası ağlamış, elli sene çalışmış. O da diyor ki bizim diyor iki tane çevre var, onlarla bir okey oynayalım diye bir çevre vardı. Ya bu ama altmış yetmiş yaşında oluyordu. Şimdi bunu insanlar yirmili yaşlara, on beşli yaşlara indirdi biliyor musun?
Evet.
İnsanlar evinde oturuyor, okey oynuyor. Oturuyor, bir tane platforma giriyor, sabahtan akşama kadar orada cap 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 cap.
Evet arkadaşlar buraya geliyoruz. Geliyorsunuz. Geliyorlar. Bizim milletimiz mesela. Tutuyoruz birbirimize sallıyoruz. Niye bunu yapıyoruz ya? Niye mesela birbirimize sallıyoruz? Birbirimize destek olmak gerekirken niye sallıyoruz yani?
Ama ben sallamıyorum, ben sallamam da yani.
Niye sallıyoruz?
La yok öyle bir şey yok. Öyle bir öyle bir muhabbet var ya Amerika'da İşte üç tane adamsınız niye?
Var.
Lan ben ben öyle bir şey yapmıyorum mesela.
Evet, evet.
Onu yapan adama söyleyeceksin. Sen sen de yapıyorsun mesela.
Yapan adama söylüyorum.
Sen bana hep sallıyorsun.
Evet, ben hep sallıyorum Anıl'a.
Ayıp.
Ayıp arkadaşlar.
Ayıp. Ben uyuyamıyorum mesela.
Niye böyle yapıyorum?
Ben uyuyamadım kardeşim.
Ben bu çocuğa niye sallıyorum?
Ben öyle böyle alınmadım yani. Ben ağladım. Ben zaten duygusal bir adamım.
İki prim.
Öpüşürken ağlarım.
Evet yani niye sallıyoruz arkadaşlar?
Ben senin çoraplarını kokladığım günleri biliyordum.
Bunu yapmayalım ya.
Ama sen ne yaptın? Kötü konuştun.
Bu kadar boş olmamalıyız arkadaşlar. Birbirimize sallayacak kadar boş olmamalıyız. Hiçbir nedenden dolayı. Yanlış mıyım?
Gitmiş kuru fasulyesine az et koydum diye beni eleştiriyor.
He, evet.
Ayıp bir şey ya. Ya ayıp bir şey ya.
Yapmayın şunu ya.
Kim arıyor yine ya?
Maria kim kanka?
Maria kanka şey.
Whatever arkadaşlar.
Santana'nın klibin şey şarkısındaki Maria.
Size şöyle bir sözüm var. Biz en iyisini yapana kadar en iyisi biziz.
En iyisini de yapmıyorsak bir bildiğimiz vardır.
En iyisini yapmıyorsak zamana ihtiyacımız vardır.
Zamana ihtiyacımız yoksa da Oğuz Kutman varsa da herkes için var.
Yaparız. Yaparız. Anıl Güler de burada.
Anıl gülerse herkes güler.
Anıl Smiler ve Oğuz Kut Adam. <laughs>
Bu kadar şeye rağmen hala Oğuz bana sallıyor.
Kut, Kut Adam. Kutman, man, men, Kut Adam. Oğuz Kut Adam. Kut Adam. Kut, man, man, men, adam. Kut Adam. <laughs>
Öpüyoruz.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Anıl'ı takip ediyorsunuzdur.
Ve sizi ve sizi bekliyoruz.
Abone olun, beğenin, yorum atın.
Ve sizi bekliyoruz.
Umarım video beğenmişsinizdir.
Gelenler, size de birkaç lafım var. Lan oğlum bak bir sürü adam geliyor, tamam mı? Anıl abi görüşelim, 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 görüşelim. La bizim bir hayatımız var biliyorsunuz değil mi? Yani ben emlakçı değilim, ev bilmem. Ben otogalerici değilim, araba bilmem. Sadece yardımcı olurum. Araba konusunda birinden yardım istiyorsanız ya Muhammed abiye gideceksin ya da bizim Nuri'ye gideceksin. Nuri de yapıyor. Nuri de gösteriyor fiyatını. Diyor ki bu diyor fiyat, alıyorsan al diyor. Arkadaş bana geliyorsunuz, bilgi almaya geliyorsunuz. Ya ben danışman falan da değilim. Ben bir şey bildiğimi de iddia etmiyorum ve ben otorite de değilim. Ve şu an akın akın geliyorlar. Afgan ordusu gibi geliyorlar kardeşim. Vala vala val vela. Bir tane uçak komple indi, iner inmez bizim hepsi kapıya gelmiş gibi hissettim ya. Hepsi. Abi şöyle böyle. Lan dur video mu oğlum? Benimle bir alakası yok. Hemen video çekelim, onu yapalım. Bunlarla video çekmeye devam edeceğiz o elemanlarla. Anlatsınlar hikayelerini. Ama yardım edilecek bir konuda biz kimseye iş bulmuyoruz. Biz işkur falan da değiliz yani. Siz yolunuzu bulun. Benim yanımdaki insanlara ulaşmaya çalışın. Benim D M kutumu ben hani ukalalık olsun diye söylemek istemiyorum ama bakmıyorum artık yani. Bakamıyorsun bir yerden sonra. Çünkü dönüyor dolanıyor, konu aynı yere geliyor. Gelen insanlardan bahsediyorum ha sadece. Yani ben size dönemiyorum diye bunu sadece şu an senin kanalda söylüyorum. Normalde ben böyle şeylere girmiyorum ama yani dönemiyorum diye Oğuz da aynı şekilde kimse alınıp gücenmesin kardeşim. Yarın bir gün benim yanımdaki insanlara ulaşırsın. Ben de Oğuz'la konuşurum, otururuz, çay kahve içeriz, muhabbet ederiz. Çünkü adam seni bir senedir takip ediyor. O bir senedir like atıyor sana. E şimdi o adamla da biz sen hani bizim de o kadar götü kalkık adamlar değiliz. Bizde de dediğim gibi iki kol iki göt. Sizden bir farkımız yok. Yani aman Anıl abi seninle görüşelim falan. Hiç tribe girmeye gerek yok. Bir gelin abi götünüzü siz bir kurtarın. Oğuz.
Bir şey yapın. Ondan sonra ben daha çok mutlu olurum kendinizi geliştirdiğiniz zaman. Ama şu anda hani çok gelen var. Ben insanlara vakit ayıramıyorum. Bu video için bile Oğuz kaç gündür söylüyordu falan. Şimdi başka şeyler de yapacağız. Sağ olsun Oğuz bugün benim Twitch'e de geldi falan filan.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hop abone olun. Hop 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 like atın. Bekliyoruz.